bin dokuz yüz elli dokuz yılında Sovyetler Birliği'nin Ural Dağları'nda bulunan Dyatlov geçidinde yirmi üç yaşındaki Igor Dyatlov liderliğindeki dokuz kişilik deneyimli bir dağcı grubu esrarengiz bir şekilde hayatını kaybetti. Grup, Kholat Syakhl Dağı'na tırmanmak için yola çıktıktan sonra bir daha geri dönmedi ve yapılan arama kurtarma çalışmaları sırasında kamp alanlarının çevresinde tuhaf ve korkunç bulgular ortaya çıktı. Çadırları içeriden yırtılmış, eşyaları ve ayakkabıları yerinde duran dağcılar kampın çevresinde dağılmış halde ve bazıları ciddi yaralar almış olarak bulundu. Yaralanmalar arasında kafatası ve kaburga kırıkları vardı ve bu yaralanmalar insan ya da hayvan saldırısıyla uyumlu değildi. Ayrıca bazı cesetlerde yüksek düzeyde radyasyon tespit edildi. Resmi inceleme, dağcıların doğal bir güç tarafından öldüğünü belirtti. Ancak tam neden hiçbir zaman açıklığa kavuşmadı. Olay hakkında birçok teori ortaya atıldı, ancak Dyatlov geçidi vakası hala gizemini koruyan ve çözülmemiş bir bilmece olarak tarihteki yerini koruyor.